Ne oldu lan? Eşekten düşmüş karpuz gibisiniz.
Emeklilikte yaşa takıldım Danyal amca.
Ya senin oğlan?
Ben de mülakatta torpile takıldım.
Ne oldu lan?
Aha bu da kaldırım taşına takıldı.
Benim oğlanı evlendirecektik emekli ikramiyesiyle.
Evlilik kredisi veriyorlarmış oğlum, koşunsana.
Koş lan koş.
Lan benim tişört de sandalyeye takılmış.
Yıllarca imam nikahı yeter deyip duruyordun, kandırıyordun beni. Nereden çıktı bu resmi nikah?
Her kadının hayalidir resmi nikah karıcığım.
Kredi çekmek için kandırmıyorsun beni değil mi?
Yok ya, niye kandırsın ki?
Beni buraya niye getirdin?
Ruken Kuyumculuk sponsorluğunda benimle evlenir misin?
Hayır tabii ki de.
Peki evlilik kredisi için benimle evlenir misin?
Evlenirim ama kredi bitince boşanırım.
Anlaştık.
Bu evlilik kredisi iki yıl geri ödemesiz değil mi?
Evet.
İnşallah iki yıl içinde ölürüm.
Benim oğlana evlilik kredisi çekecektik de.
Evleneceği kişi var değil mi?
Var var, bu tipe bakacak birini bulduk.
O zaman kredinizi anlatayım. yüz elli bin T L, dört yıl vade, sıfır faiz, iki yıl geri ödemesiz.
Süpermiş.
Lakin bazı şartlarımız var ama.
Neymiş o şartlar?
on sekiz ila yirmi yedi yaş sınırımız var.
Sen kaç yaşındaydın lan?
Dün gece yirmi sekize girdim baba.
Neyse, bir günden bir şey olmaz.
Nasıl olmaz? Veremeyiz ki kredi.
Doğum günü kutladılar mı lan senin?
Yo, kutlamadı. O kadar da bekledim oysa ki.
Doğum günü kutlanmadığına göre yeni yaşına girmiş sayılmaz.
Maalesef. Olmaz beyefendi.
Sana dava açıp yaşımı küçülttüm. Böyle olur mu?
Beyefendi lütfen zorluk çıkarmayın. Buyurun.
Peki evde kalanlar için bir krediniz yok mu?
Yok. Lütfen defolup gider misiniz artık?
Ulan ben E Y T'liydim. Benim oğlan da mı E Y T'li oldu?
Ne E Y T'si? Anlamadım.
Emeklilikte yaşa takılanlar, evlilikte yaşa takılanlar.